Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben kültürel açıdan bakmak istiyorum bu konuya. Kültürel olarak tarihi eserler bence her türlü korunması gerek. Bunun yanı sıra siyasi amaçlar da başka şekilde kapatılması gerek diye düşünüyorum. Hiç Avrupa ile Asya arasında kışkırta, kışkırtma başlatılmasın bence. Bu tür konular da çok büyütülmesin. Yani eğer olmuşsa olmuş, şu anki Türkiye'deki siyasi gücü onu doğru bulmuş. Yarın başka bir şeyler olabilir. Ee, ama bu çok böyle bir kültürel savaşa yol açmasın diye düşünüyorum. Boşu boşuna insanlar üzülmesin. Yeterince kötülükler var dünyada. Ya şöyle bir cevap vermek istiyorum. Benim bir karikatürist arkadaşım var. Cihan dedi, e, karikatürle alakalı bir, e, bir şey biliyor musun? Bir ya veya örnek vermek istiyor musun? Ya dedim bu aralar şey yapsan, hani Mısır'daki Cumhurbaşkanı piramitleri camiye çevirmek istiyor falan yani. Ee, nasıl olur? Uyar mı? Hani konuya değinir mi? Abartı mı olur? Kötülük mü olur? Benim kimseye karşı bir kötülüğüm, bir kötü niyetim yok. Yalnız binalar güzel, e, mimari olarak çok güzel binalar, tarihi olarak çok güzel binalar. Bence o şekilde korunsun. Ha içinde sonra müze olur, içinde dua eden insanlar olur. Çok çok da büyütülmemesi gerek.
E, Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesini nasıl buluyorsunuz?
Bence iyi fikir. Ama e, her iki dine de açılsa hem e, müze hem kilise ve e, cami olması bence daha da iyi bir fikir olurdu. O daha da yani her iki kitleye de ulaşmış olurduk bence. Böylece ayrımcılık olmazdı.
Bana göre yanlış bir karar.
Neden yanlış karar?
Yanlış olmasın, daha önce burası müzeye çevrilmiş şeydir. Bu e, politikacıların bunu kendi çıkarı için kullandığı bir şey olarak görüyorum yani. Türkiye'de şu anda bir bu sistemin bunu kendi çıkarı için kullandığını düşünüyorum ben. Bunu bir seçim şeysi olarak e, kullandığını düşünüyorum ben. En azından bunda iki üç puan topladığını düşünüyorum.
Ayasofya'nın camiye çevrilmesini nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum, hoş buluyorum. Ee, şöyle diyeyim, iyi bir karardı. Yani Cumhurbaşkanımızın bu kararı vermesi mecburdu. Aslında ona, çünkü halk bunu istiyordu.
Neden mecburdu?
Halk zaten e, Türkiye'miz bunu istiyordu. Onun için buna mecbur vermesi lazım. Çünkü bizim seçtiğimiz bir cumhurbaşkanıydı. Ve e, o da yapılmasını gereken yaptı sadece. Yani bir e, Hristiyan e, şeysine me, memnun olur mu onu bilemem ama ger- medyalara bakarsak memnun değiller yani. Yani onların haklık payı, pay, payı bin dört yüz elli üçte bitmiştir. Aslında öyle bakarsanız bitmiştir. Yani zaten Fatih Sultan Mehmet orayı e, fethedince o zaman e, onların hakları paylıkları bitmiştir. Zaten o zaman hükümdar E, İslami İslami şeylere gelmiştir. Ondan dolayı bir hükmü kalmamıştır zaten.
E, sırf cami tabii çevril- çevrilmesini o kadar iyi bulmuyorum. Yani aslında tabii cami olma, olması güzel ama e, öbür türlü her kültüre karşı açık oluyordu. Yani hem Hristiyan kültürüne karşı hem
Yani müze, müzeyken her kültüre açıktı.
yani her kültüre açık tabii ki ama şu anda sırf cami olursa belki sadece cami olarak kullanılacak. Hani belki o kadar turistler yani için o kadar ilginç olmayabilir. Olur, ha- çok güzel özel bir yer aslında ama bence öbür türlü daha güzel olurdu müze olarak.
E, Ayasofya camiye çevrilirken mutlaka bu e, dış ülkelerden gelecek tepkiler göze alınarak camiye e, cami olarak kullanılmasına karar verilmiştir. Yani ben doğru bulmuyorum tepkileri belki ama sonuçta bizim de Avrupa'da camilerimiz falan var. Yani Ayasofya'yı siz e, müzeden camiye dönüştürseniz dışarıda da aynı şekilde camileri kapatma yönünde bir karar alınabilir yani. Tepkileri doğru bulmuyorum ama tepki olacağını bekliyordum ben eğer camiye dönüştürülürse. Evet. Türkiye'de yani Türkiye'nin şu an e, gündemin Ayasofya olmadığını düşünüyorum. Sadece gündemi değiştirmek için sizin de dediğiniz gibi bir sene önce Ayasofya'yı açmamızın e, şey, yani Sultanahmet'i doldurup doldurmadığınız, doldurmuyorsunuz. Ayasofya'yı açmamızın e, yani e, bir işte tepki olacağını e, söylemişti. Aynı şekilde bir sene aradan geçip tekrar istese bence yani medyadan takip ettiğim kadarıyla kendi de açabilirdi. Yani bunun için Yargıtay'ın kararına gerek de yoktu. Sadece gündemi değiştirmek için e, yapılan siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum.
Avrupa'dan çok tepkiler geldi. Siz nasıl buluyorsunuz bunu?
Bence onlar tepki değil. Çünkü bazen insan sevdiğini bile yani negatif yolda bile yani kritike Almanya'da çok önemlidir politikada. Her adam da olmaz. Kritike yani kritik yapabilir. Arkasında sevinç çığlıkları vardır. Çünkü ibadete açılması bence onlar için de bir avantaj, bizim için de bir avantaj.
E onlar için nasıl avantaj oluyor? Yani orada orası bir kilise değil, cami oluyor. Onlar camiye mi gelip ibadet yapacak?
Şimdi Ayasofya hiçbir zaman yani cami olarak e, açılmadı. Zaten camiydi. Ayasofya tarihte çok evrelere geçirdi. Biliyorsun ilk yapılışında Müslüman mimarlar, Müslüman işçiler de vardı. Bizim emeğimiz daha kiliseyken vardı. Fakat devre geçirdi. Mesela bir sürü insanlar ve devletlerin aşamalardan geçti, geçti, geçti. Hani bu kılıç hakkı deldi, alındı. Bu haktır yani. Bu bin dört yüz elli üç bu büyük bir haktır. İstanbul alındıktan sonra. Ondan sonra bunun yani müzeye e, çevrilmesi, yani işte yani Birinci ve İkinci Dünya Harbi'nden sonra dünyanın yine barışı ve huzuru için bu taktik uygulandı Türkiye tarafından, politik, çok büyük bir politik.
Hiç olmazsa uzun zamandır özlen, özlenmiş e, bir duyguydu bu zaten Müslüman aleminde. O yüzden dolayı gayet yerinde buluyorum. Geç kalmış ama sonuçta yine de sonuca varılmıştır yani.
Düşünüyorum ama bir yandan da bu taraf olarak bakarsam, yani Hristiyan grup olarak bakarsam, bizi istemeyen bir grup olarak bakarsam benim için eksi.
Türkiye için, benim için ben gurur duyuyorum. Çok da sevindim. Ama bu tarafa baktım, burada yaşadığım için, Türkleri sevmedikleri için benim için eksi düşünce gibi geliyor bana. Yani korkuyorum. Çoluk çocuğumuza yaş- yansıyacak, camiliğe yansıyacak ve Türkiye'ye de yansıyacak.
Başta aslında yani iyi mi ve kötü mü bir şey diyemeyeceğim. Çünkü Türkiye'de zaten e, yetmiş iki mil, e, milletten insan yaşıyor. Onun için yani orada onun bir camiye dönüşmesine gerek yoktu aslında. Böyle bir adım atılmasını iyi bulmuyorum. Çünkü orada zaten insanlar ibadetini yapabiliyordu. üç dört yıldır sanırım e, orayı müze statüsünden çıkarıp e, cami e, değil de ibadet yeri olarak kullanılıyor zaten benim eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ama onun illaki bir cami statüsü vermesine gerek yoktu. Çünkü orası zaten e, tarihsel bir yer. E, din üzerine hakları olmayan e, din Aleviler Türkiye'de şu an. Yani bir Hristiyan, bir Yahudinin daha çok hakları var din e, olarak. Onun için cemevlerinin de yasallaştırılıp e, öyle bir statüsünü hak, e, hakkını talep edilmesini e, istiyorum.
Aslında e, gerek yoktu bence. Yani müze kalsaydı herkes e, girsin, görsün, e, kim olursa olsun. Girsin, görsün, baksın, güzelliğini görsün. Yani bence de gerek yoktu aslında. Çünkü çok güzel camilerimiz var. E, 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 o yüzden yani gerek yoktu bence.